İnternetten para kazanmak bu kadar kolay. Size göstermiş olduğum bu pasif gelir sayesinde günlük olarak eBay platformu bana sürekli olarak günlük düzenli paralar göndermeye devam ediyor. Bu video içerisinde size bunu nasıl sizlerin de kendi başınıza yapacağınızı gösterirken adım adım kullanabileceğiniz en güzel ve en faydalı avantajlı yazılımları göstereceğim. Ve böylelikle bu yazılımlar sayesinde çok ciddi paralara ulaşıp günlük olarak her gün düzenli olarak Amazon ve Shopify'in aksine günlük düzenli paralarınızı alabileceksiniz. Her şeyden önce lafı uzatmadan direkt videoya başlayalım ve eBay dropshipping nedir diye sistemde yapay zekaya sorarak başlayalım. Bilmeyenler için dropshipping sistemi aslında sevgili arkadaşlar ürünü stoklamadan ürünlerin satışını sağlamak. Böylelikle binlerce pound ürünleri önden alıp cebimizden olan bütün paraları platformdaki ürünlere gömmek yerine bize ait olmayan ürünleri sanki bizde varmış gibi dükkanımıza koyuyoruz. Dükkandaki ürünler satıldığı zaman da bizler ürünleri alıp müşteriye kar marjımızı koyarak ürünün satışını gerçekleşiyoruz. Bu süreçte neler yapmamız gerekiyor? eBay'de bir satıcı hesabı açmamız gerekiyor. eBay İngiltere üzerinden co.uk üzerinden kayıt olduğunuza emin olun. Şimdi birazdan neden olduğunu göstereceğim. Doğru toptancılarla çalışmak çok daha hızlı bir şekilde hızlı olarak sonuçlara ulaşmanızı sağlayacak. Hesaplarınıza zarar vermeden yüzlerce e-ticarete başlayan arkadaşların hesabının kapanmasının sebeplerinden bir tanesi doğru toptancı tedarikçisiyle çalışmaması. Üçüncüsü, ürünlerinizi algoritmada en çok satan ürünleri nasıl bulacağınızı bu video içerisinde göstereceğim ve bu yazılımları nasıl kullanacağınızı anlatacağım. Ve her şeyden önemlisi de siparişlerinizi müşterilerinize nasıl göndereceğinizi de anlatacağım. Nelere dikkat etmeniz gerekiyor bu süre içerisinde arkadaşlar? eBay dropshipping politikalarına uymanız çok ama çok önemli. Rekabetinizi azaltın ve müşteri memnuniyetine çok önem verin. Hazırsanız size yorumda videoyu beğenip kanala abone olup eBay dropshipping yazanlara burada vermiş olduğum para kazanma kutusunun içerisindeki bütün faydalı eklentileri de vereceğim. Her şeyden önemlisi şimdi neden eBay UK'den başlayın diye söyledim. Şimdi sevgili arkadaşlar, burada bilgisayarın içerisine geldiğimizde eBay'de 500 dolara Amerika'da sattığınız takdirde 500 dolara sattığınız bir ürünün maliyeti 100 dolar olursa buradaki senaryoda sizin cebinize kalan para 333.35 dolar oluyor. Her şeyin matematiğini ilk önce bilmemiz gerekiyor. eBay burada bizden 66 dolar bir fee alıyor. Yüzde ortalama 13.4 gibi bir komisyon alıyor. Ve bizim cebimize kalan her şey çıktıktan sonra burada görmüş olduğunuz gibi 13.25 eBay komisyon alıyor. 0.40 da cent de transaction fee alıyor. Yani cebimize kalan ana para şu anki senaryoda kar olarak bu oluyor. Fakat eğer biz Amerika değil İngiltere marketinde aynı ürünü 500 pound'a alıp 100 pound'a satarsak Özür dilerim. Tam tersi 500 pound'a listeleyip 100 pound alırsak bizim cebimize kalan para 400 pound oluyor. Neden? Çünkü İngiltere'de eBay fee almıyor. Ve böylelikle biz satışlarımızı inanılmaz derecede arttırabiliriz ve bizim işimize yarar. Şimdi bu süreçte bunu öğrendikten sonra artık market seçmeyi size bırakıyorum. İngiltere mi Amerika mı? Ben İngiltere'de yeni başlayanların kesinlikle başlamasını tavsiye ediyorum. Çünkü eBay bunu yeni satıcılara yapıyor. Peki, aklınıza takılan sorular olursa Facebook grubuna katılabilir. Burada daha önce yüzlerce insanın sormuş olduğu soruların cevabını da ulaşabilirsiniz. Ben seve seve hepsine yardımcı olmaya çalışıyorum. Günlük yüzlerce insan da kayıt oluyor. Da aynı şekilde Instagram Okyanusu Akın Yılmaz hesabında bu gösterdiğim dosyaya ücretsiz ulaşmak istiyorsanız bir fotoğrafın altına yorum yazdığınızda yapay zeka size otomatik olarak bunun linkini atacak. Oradan kayıt olup ücretsiz PDF'inizi alabilir ve burada kullanabileceğiniz ya da katılabileceğiniz bütün yazılımlara ve diğer müşteri hizmetlerine, satan ürün listesine ve diğer bütün her şeye, eklentilere ücretsiz olarak ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar hazırsanız hadi başlayalım. Ne yapmamız gerektiğini biliyoruz. Şimdi nasıl başlayacağız? İlk önce eBay'de dropshipping yapıyorsak eBay platformunun içerisine gelip bu dropshipping politikalarına bakmamız gerekiyor. Dropshipping nedir? İlk önce onu anladık. Şimdi eBay'de dropshipping yapabilir miyiz? Buna bakalım. eBay internet sayfasına girdim ve diyor ki dropshipping also as a product searching in the way to selling the item on eBay without ever handling the item yourself. Dropshipping burada anlatmaya çalıştığı şey, sayfayı Türkçe'ye çalıştığımız zaman bize diyor ki ürünleri tedarik olarak bilinen ve size ait olmadan ürünleri müşteriye göndermek. Burada diyor sadece biz şuna dikkat ediyoruz diyor. Ürünleri bizim rakiplerimizden yani retailerlerden göndermeyin ve bu süre içerisinde müşteriye ürün ulaşmadığı hala sizin kendi sorumluluğunuzdadır diyor. Tamam, sorun değil, biz bunları zaten yapacağız. Sonuçta müşteri parasını gönderdi. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Daha detaylı bakmak isteyenler de lütfen eBay'in kendi sayfasına girip araştırsın. Çünkü bunlar günlük güncellenebilecek bir şey olacaktır. Bilginiz olsun. Adım 1. Bir eBay hesabı oluşturmanız gerekiyor. Adım 2. Algoritmada satan ürünleri bulmanız gerekiyor. Benim size tavsiyem bu süreçte kullanabileceğiniz en güzel, hepsinin açıklamalarda linki de vardır arkadaşlar. Yoksa da AMZ ya da istediğiniz linki bana adını yazın. Bana sizi ücretsiz gönderirim. Ya da Instagram hesabıma mesaj yoluyla istediğiniz yazılımın adını doğru yazacak şekilde, yani Zik Analytics'e Zik Analytics, AMZ Scout'sa AMZ Scout doğru bir şekilde yazın. Algoritma size otomatik olarak bunların linkini verecektir. Her istediğiniz yazılımın linki içinde lütfen adını doğru yazdığınıza emin olun. Şimdi ben AMZ Scout'ta arkadaşlar ne yapıyorum? Algoritmada en çok satan ürünlerin yapay zeka çıkartmış oldukları eklentiyi kullanıyorum. Çünkü oyun değiştiren bir eklenti olduğuna inanıyorum. Ben bunu sizler için hani arzu ettiğiniz takdirde arkadaşlar burada fiyatlandırma bölümüne gelip daha detaylı olarak da bakabilirsiniz ama yeni bir şey çıkarmışlar. İnanılmaz derecede güzel ve faydalı bir eklenti. Peki Amazon'a geliyorum. Amazon'a geldikten sonra sevgili arkadaşlar burada bana en çok satan ürünler bölümüne geliyorum. Tabii ki burada aynı ürünleri bulmuyorum. Bu arada altını çizerek söylüyorum. Şimdi bu yeni çıkardıkları yapay zeka, buradaki gördüğünüz eklentiye tıkladığım zaman kendimi şuraya alayım. Burada inanılmaz derecede nokta atışı ürünleri bana buluyor. Bulmuş olduğu ürünler arkadaşlar her şeyi yapıyor. AI Analyze bölümüne basacağım. Birazdan datanın çıkmasını bekliyorum. Data çıktıktan sonra AI Analyze bölümünde arkadaşlar ürünlerin hangisinin benim için çok daha faydalı satışlar yapabileceğini, faydalı bir şekilde ürünleri satabileceğime kadar her şeyi nokta atışı gösteriyor. Burada aylık olarak ürünlerin ne kadar para yaptığını detaylı olarak da görüyorum. Bu görmüş olduğum ürün bir ay içerisinde 5 milyon dolar kazanmışken bu görmüş olduğumuz üründe 4.626 bin dolar kazanmış. Yani ürüne gelip tıkladığım zaman sadece bu görmüş olduğunuz ürün aylık olarak 5 milyon dolar kazanıyor. Tabi bunun gibi yüzlerce ürün var. Bu ürünleri arzu ettiğim takdirde ben direkt toptancısına gidip ulaşıp ürünü bulabilirim. Bunu yapabilmem için tek yapmam gereken arkadaşlar Run Analyze bölümüne gelip detaylı bir şekilde ürünü buluyorum. Toptancısını buluyorum ve diğer ayarlarına bakıyorum. Tabii ki bu sadece onlardan bir tanesi. Burada AI Product Analyzer bölümüne geldiğimizde, yani analiz etmesini istediğimde bana ürünün avantajlarını, hangi şekilde daha iyi olabileceğini ya da ürünü nasıl daha iyi bir şekilde markete sunabileceğimle ilgili benim yıllar öncesinde elle yaptığım o kadar şeyi otomatik olarak yapay zeka şimdi saniyeler içerisinde yapıyor. Bunu tekrardan copy to clipboard deyip toptancıya bunların olmamasını isteyerek ürünlerinizi alabilirsiniz. Bireysel olarak satışın da nasıl yapılacağını videonun sonuna kadar izninizle göstereceğim. Bu video arkadaşlar parayla aldığınız eğitimlerden daha fazla bilgi içerir. Zaten izlediğinizde çok daha detaylı olarak anlayacaksınız. Ürünün ne kadar bir satış yaptığını revenue olarak, satış temposunu, conversion rate'ini, aynı şekilde yorum count'unu ve müşterilerin bakış açısına kadar da gösteriyor. Buradan direkt alabilirsiniz. Ürünü bulduk. Ürünün başarı oranını ve aylık satışını, aylık olarak 48 bin tane ürün satan bir üründen bahsediyoruz. Ürünün mutfak kategorisindeki yerini ve diğer bütün analizleri çok daha ince bir şekilde görebiliyorum. Eğer ben bu ürünü almak istiyorsam buraya tıkladığımda ürünün altında toptancı bölüm ve diğer toptancı şeyler çıkıyor. Buradan Alibaba, eBay ve diğer marketlerde de benzer ürünleri bulabiliyoruz. Şimdi toptancı olarak satacaksanız Alibaba, eğer teker teker Temu'dan alıp ya da Walmart'tan alıp dropshipping yapmak istiyorsanız da Temu'ya gideceksiniz. Aynı ürün çıkmayacaktır. Buna benzer ürünleri sizler de buradan satabilirsiniz arkadaşlar. Aklınızda olsun. Burada anlatmaya çalışan şey, bireysel olarak alıyorsanız Alibaba, toplu olarak, özür dilerim, toplu olarak alıyorsunuz Alibaba, bireysel olarak alıyorsanız da yine göstermiş oldukları yerleri kullanabilirsiniz. Şimdi ikinci aşamada Bunu bu şekilde kullanabiliriz. İnanılmaz derecede özellikleri var. Anlat anlat video bitmez ama kesinlikle ve kesinlikle kullanmanızı düşündüğüm ve oyunları değiştireceğine inandığım yazılımlardan bir tanesi ve hatta teki diyebilirim. Ama tabii ki aynı şekilde bu süreçte işinize yarayacak ikinci yazılım da Zik Analytics. Şimdi Zik Analytics ne yapıyor? Zik Analytics de biraz daha detaylı olarak eBay satıcılarının ürünlerinin nokta atışı bulmasını sağlıyordu. Ta ki belirli bir süreye kadar, ama şimdi gördüğünüz gibi Shopify ve AliExpress'e de ekledi. Yakın zamanda da Amazon geliyor. Ben ne yapıyorum? Bu 4 marketi eBay, Shopify, AliExpress ve Amazon'u ikisini birleştirerek bu şekilde algoritmada en çok satan ürünleri buluyorum. Nasıl buluyorum? Product Research bölümüne geliyorum. Hangi markette ürünü araştırıyorsam ayarlarımı yapıyorum ve burada arkadaşlar ürünü araştır dedikten sonra ürünler çıkıyor. Ben tabii ki Zik Analytics'in burada daha detaylı olarak geldiğimde arkadaşlar dashboard bölümüne en çok satan satıcıların ürünlerini buluyorum. Mesela bu kişinin dükkanına gidiyorum. Dükkanına gittikten sonra onun dükkanında en çok ne kadar satış yapmış? Mesela bu ay bu dükkandan 3600 dolar pound satış yapmış. Hangi ürünü satmış? Şu ürünü satmış. Tamam, bu ürün eBay'de iyi satan ve 83 kere satılmış bir bağcık. Evet, hemen geliyorum altına. Bu ürünün toptancısı nerede? Burada örnek veriyorum. Burada similar olarak ürün nerede bulabilir? Amazon'da var mı? Var. AliExpress'te var mı? Var. AliExpress'te aynı ürün burada gördüğünüz gibi 2 dolar gibi fiyatı satılırken hemen buraya geliyoruz ve burada aynı ürün 15 dolara 83 tane satmış. Yani burada anlatacağımız çok yüzlerce şey var ama videonun sonuna kadar izlediğinizde asıl olaya geleceksiniz. Çünkü bu anlattığım hesap açılımıydı, ürün araştırmaydı. Ürün araştırma çok detaylı bir şey. O yüzden ücretsiz olarak size bu dosyayı verebilmemi istiyorsanız sevgili arkadaşlar kanala abone olup lütfen yorumlarda eBay Dropshipping yazdığınıza emin olun. Üçüncü aşamaya geçtik. Dördüncü aşamaya geliyoruz. Dördüncü aşamada da arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi bu hesabı otomatik hale getirdikten sonra yapay zeka ile ürünleri dükkanımıza listeliyoruz. Ve listeledikten her an sonra otomatik olarak günlük gördüğünüz gibi bize sürekli olarak para geliyor. Ve biz bu ürünlerin siparişini ya da kargo numaralarını değiştirmekle uğraşmıyoruz. Bunun hepsini yapay zeka yapıyor. Bunu otomatik olarak 7/24 bizim adımıza çalışıyor ve ürün sipariş geldiğinde de sistemden alıp müşteriye gönderiyor. Tabi burada çalışacağımız çok toptancı listesi var. Burada arka tarafta kullanabileceğimiz inanılmaz güzel toptancı listeleri var. Piyasada herkes aynı ürünleri listelerken siz onlardan farklı ürünler listeleyerek burada gördüğünüz gibi günlük olarak düzenli sürekli olarak satışlar yapabilir. Sistem ürünlerinizi gönderebilir ve gönderdikten sonra da gelen satışları siz hiçbir şey yapmadan tadını çıkartabilirsiniz. Piyasadaki kullanabileceğiniz en kolay ve en hızlı sonuç alacağınız iş modeli bugün affiliate marketing ve ebay dropshipping. Diğerlerinin aksine çok daha hızlı bir şekilde burada gördüğünüz gibi günlük olarak ödemelerinizi alabileceğiniz ve ciddi anlamda ödemeler alabileceğiniz bir iş platformu.
Peki şimdi bu süreçte ben nasıl yapıyorum, sizler nasıl kendiniz arzu ettiğiniz takdirde yapabilirsiniz ve her şeyden önemlisi biz bunu neden yapıyoruz? Burada aslında göstermek istediğim şeylerden bir tanesi başarı hiçbir zaman tesadüf değil. Bu işe yeni başlayan arkadaşlar çok kısa bir ücretler kazanırken belirli bir şekilde dükkanlara oturduklarında her ay geçerek arttığını kendi gözlerinizle görüyorsunuz. Bunda yüzlerce binlerce bizim yönettiğimiz hesaplar var. Belki bazı hesaplar bize verildikten sonra ilk ayında 30 bin doların üzerinde satışlara ulaştı. Burada görmüş olduğunuz gibi ilk ayında 3000 dolar küsuratı varken bize verildikten sonra bir ay içerisinde alınan sonuca bakın. Burada 100 binden fazla insan bu sisteme kayıt oldu ve çok güzel yorumlar verdi. Benim kendi kullandığım ve yönettiğim hesaplarda ortalama olarak gelen satışlar her ay 50 ile 100'ün üzerinde oluyor genellikle. Bazı hesaplarda düşük oluyor. Sıfır açılan hesaplarda hızlı gitmek önemli, çok önemli, yavaş gitmek daha doğrusu. Hesabın sağlığı benim için daha önemli satış yapmasından. Çünkü hesabınız aktif olduğu sürece ve doğru bir şekilde büyüdüğü sürece biliyorum ki önümüzdeki ay bu tempoyla giderse daha da üstüne çıkacak ve sürekli olarak gördüğünüz gibi binlerce satış gelmeye başlayacak. Bu kısım çok ama çok önemli. Herkes bu işi yapabilir ama doğru ürün koymak işin aslında en önemli noktası. O yüzden arkadaşlar arzu ettiğiniz takdirde sizin de bir eBay hesabınız varsa Instagram'dan ya da okyanusi.com'dan aşağıda hepsinin linkleri var. Buradan sisteme kayıt olursunuz. Algoritmada ben en çok satan ürünleri otomatik olarak dükkanınıza yüklerim. Otomatik olarak siparişlerinizin çıkmasını ve takip numarasının gönderimine kadar da her şeyi sağlarız. Böylelikle sizler de yapmış olduğunuz satışlar otomatik olarak geldiğinizde eBay hesabınızı açar, yapılan satışları böyle bakarsınız. Zaten baktığınız zaman sadece neredeyse bir ortalama bir hafta içerisinde bize verdiğiniz para sistemde doğru bir şekilde yapıldığı takdirde çıkıyor. Ama tabii ki hiçbir şekilde garanti verilmiyor. Bu bir ticaret. Doğru bir şekilde ilerlendiği takdirde alacağınız sonuçlar çok daha hızlı olacaktır. Zaten burada gördüğünüz üzere eBay dükkanlarının ortalama olarak aylık ne kadar paralar kazandığını. Bu bir tane dükkan. Başka bir dükkana baktığınızda aynı şekilde arkadaşlar buradan detaylı olarak her dükkan ortalama olarak yaptığı cirolar farklı. Mesela bu dükkan 7000 pound yapmış. Hangi ürünü satmış? Bu ürünü satmış. Biz gidip bu ürünleri yine dükkanımıza yüklüyoruz. Ama tabii ki hiçbir zaman unutmamak şartıyla aynı şekilde AMZ Scout'un da bize vermiş olduğu faydaları da kullanıyoruz. Çünkü bu gerçekten oyun değiştiren bir yazılım. Evet, burada kayıt olmak isteyenler varsa dediğim gibi linklerini bırakacağım. Ama ben sizler için bunu mümkün mertebe en güzel ve hızlı bir şekilde yapmaya çalışıyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur sizlere sevgili arkadaşlar. Programa kayıt olmak isteyen arkadaşlar varsa her zaman Instagram Okyanusi Akin Yılmaz ya da okyanusi.com internet sayfamızdan bize ulaşabilir. Benimle beraber görüştükten sonra hesabınızın durumuna bakar, size en detaylı bilgiyi veririm. Böylelikle cebinizden binlerce pound yazılımlara para vermek yerine, arka tarafta 7-8 saat eğitim zaman ürün araştırmanızı vermek yerine, arka tarafta binlerce poundluk eğitim alıp onun nasıl yapılacağını 2-3 ay içerisinde değil de böyle yıllar boyunca anlayıp harekete geçmenizde her şeyi bir tarafa koydum.
Vereceğiniz yanlış şeylerle hesaplarınızın sıkıntıya girmesini engelleyecek bir sistem. Böylelikle ben size bu kurmuş olduğum sistem sizin için 7/24 çalışacak. Siz arka tarafta işinize gidip hayatınızı yaşayabileceksiniz. Ben öyle yapıyorum. Umarım sizin için de bu şekilde olur dedikten sonra arkadaşlar, ta ki o zamana kadar da kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.